Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte kirli evi temizle oynayacağız. Evet, hemen başlayalım o zaman arkadaşlar, sesini kısıp da bayağı bir. Evet. Bu ne lan? Evet. Şimdi temizleyeceğiz de bunları yani. <clears throat> Abi ne yaptın? Evet, şunları da temizleyelim. <clears throat> Şurayı da. Şurayı da. Evi bir komple temizleyelim. Evet. Oğlum kapı nasıl açılıyor lan? Kapıyı aç. Dur bir elimizi kullanalım. Evet. Şurada da. Oğlum ne yaptınız evi ya? Evet. Şunları da alalım. Evet. Şimdi. Aa dur, hayır. Oğlum nereye giriyor? Evet. Şimdi sıçtık işte. Ya yok oğlum, istemiyorum ben. Evet. Şunları da alalım. Evet. Şimdi şunları da alalım. Şunu, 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 şunu. Evi bir iyice seviye atladım. Tamam. Seviye 2 olmuşuz. Evet arkadaşlar. Şimdi şu çöpleri bir iyice bir komple temizleyek. Sonra arkadaşlar ne oluyor lan? Sonra artık zengin bir ev olmuş olacağız. Lan ne yapmış ya? Ne yapmış? Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle şunu da alalım. Mutfağımız iyice tertemiz olsun. Hayır arkadaşlar. Evet. Hemen şunu şuraya koyalım. Abi burada değil yani, değil mi? Ay arkadaşlar ya. Oğlum geçemiyorum.
Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şuna bak, eve bok götürüyor ya. Temizle, temizle. Evet arkadaşlar. Şimdi kapıyı açalım bir. Baksana abi, ne olmuş bu oğlum? Evet, alalım hemen. Şunu, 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 şunu. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da alalım. Şunu alalım, şunu, şunu. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Şöyle alalım bunları da. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle geçelim hemen. Alalım şunları. Evet, alalım hemen. Evet arkadaşlar. Videomuza devam edeceğiz şimdi. Evet. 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 Oğlum dışarı çıkamıyoruz mu? Bug'a girdi. Minecraft gibi bu ne lan? Ağacın gölgesi ne olsun? Biz bunu en iyisi biz satalım ya, değil mi? Bu 64 lira eder. Sat. 48 saat. Saat. Pencereyi satalım. Evet. Sandalye. Oğlum masa nasıl 20 lira, sandalye 40 lira lan? Evet. Oğlum bak burada bile şey kalmış. Evde şu anda hiçbir şey yok abi. Evde şu an hiçbir şey yok. Bunu da satalım. Camı da satalım. Tamam, biraz hepsini satak. Evet. <coughs> Pencereyi satalım. Evde şu an hiçbir şey yok. Bakalım şu onlara da. Tamam, evde hiçbir şey yok şu an. Şimdi bir dükkana girelim de dükkan nerede abi? Evet. Dükkan yok. Dükkan yok. Dükkan. Ya bırak şimdi, tamam. Dükkan yok abi. Bu ne lan? Oğlum dükkan nerede lan? Heh, tamam. Klasik koltuk. Ya oğlum ya ne pahalı. Dur bakayım. <clears throat> Şöyle döndürsek bu buraya olur. Tamam. Ana çok güzel oldu. Bak oturuyorsun böyle. Tamam. Oğlum 2000, 2000, 3000 liramız gitti lan bunun için. Tam tekrardan girek. Moral bozmaya gerek yok. Tavan lambası. Şuraya koyalım. Bir tane de şuraya. Ya da şöyle. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 13 13 14 15 16 17 18 19 <clears throat> ve şöyle de 20 21 22 23. Tamam.
Bence güzel oldu değil mi? Yani şunları satalım abi. Satalım, satalım. Boştan yere şey yapmayalım. Tamamdır. Şimdi bir elimize dönek. El. Şöyle de şimdi hepsini açalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Vay ananı. Şöyle. Şöyle. Bayağı bir ışık oldu ama yapacak bir şey yok yani. Evin modası bu yani, moda geçmemiştim. Ya oğlum koy işte şuraya. Heh. Şunu aç abi. Tamam. Şunu da açalım rica etsek. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Lan ne oluyor oğlum? Mal mısın sen? Ya oğlum ya. Arkadaşlar siz buraya atlayın. Burası geri zekalıca şey. Evet arkadaşlar şimdi hemencik atlıyoruz arkadaşlar. Hemen. Ya git lan bir. Reklammış. Reklamlarını bil oğlum. Reklam sen git bir saat sonra gel. Ve evet. Şuraya ortaya da mı bir tane koysak? Şöyle. Tamam. Ev çok aydınlık oldu ama şu olmaz. Boyayalım burayı ya. Biraz boya alman gerekiyor. Evet. Şurayı da temizleyelim bir. Evet. Ne oluyor oğlum burada ya? Aman çok da umurumda sanki. Umurumda mı? Değil yani. Şimdi dur bir şöyle. Oha. Ne oğlum? Yatak, yatak. Buradan bir de kir gözüküyor oğlum. Şu çöpü de alalım. Burada çöp kalmış. Olmaz öyle. <clears throat> Oğlum kapı yok mu lan burada? Şimdi kapı alacağız da kapı yok. Kapı. Dur, güvenlik kamerası alak abi. Güvenlik kamerası önemlidir. Oğlum buradan bakabiliyor musun güvenlik kamerasına? Yok, sil bunu. Sil! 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 Heh. Sil! Tamam. Oğlum ne oluyor ya? Yatak. Nerede oğlum? Oğlum kapı yok lan. Oğlum ola ola çamaşır makinesi var. Lan kapı. Sıçtığımızın reçetesidir işte. Kapı yok oğlum. Ne pahalıymış lan. Şuraya koyak. Koy. Bu mu şimdi? Ne bu? Evet arkadaşlar, şimdi videomuz şu anlık buraya kadardı. Bayağı bir geliştirdim yani evi. Ya evi sattım yani bayağı bir. Bir sonraki videoda inşallah camları falan bakacağız, kapıları. Herkese görüşürüz ve bay bay.